Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün arkadaşlar yorumlar kapalı ama nasıl açılacağını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Play Store'dan YouTube Studio uygulamasını yükleteceksiniz. Buraya YouTube S T U D, yani böyle yazınca YouTube Studio. Bak en üstte var YouTube Studio. Bu uygulamayı bu uygulamayı yükleteceksiniz. Ve yüklettikten sonra açacaksınız bu uygulamayı. <clears throat> Sonra arkadaşlar o videonuzun, yani yorumları kapalı olan videonuzun, bak mesela şimdi ben size göstereyim. Hatta şurada bak gördüğünüz gibi yorumlar kapalı, daha fazla bilgi yazıyor, bilgi yazıyor. Şimdi siz o videoya buradan gireceksiniz. Üstte bak kalem. Kalem var. Oraya basacaksınız. Temel bilgiler var. Yanda gelişmiş ayarlar var. Bunu hayır çocuklara özel değil yapacaksınız. Yani bak burada yazıyor ya, kitle bu video çocuklara özel mi gerekli diye. Hayır, çocuklara özel değil yapacaksınız. Ve onun altında da videonuzu yetişkin kitleyle kısıtlamak istiyor musunuz isteğe bağlı. Burada da hayır, videomu on sekiz yaşın üzerindeki izleyicilerle kısıtlama. Buna basıyorsunuz. Ve aşağıdan yorumlara izin ver geliyorsunuz. Yani yorumlar yazıyor. O hayır videom on sekiz yaşın üzerindekilerle üzerindeki izleyicilerle kısıtlama ya basıyorsunuz ve o yazının hemen altında yorumlar diye bir yer var. Onun hemen altında yorumlara izin ver yazıyor. Onu açıyorsunuz ve kaydete basıyorsunuz. Videoyu düzenle yazıyor. Onun yanında da kaydet yazıyor. Düzenlemeler kaydedildi diyor, diyor. Ve buradan YouTube'dan yine aynı şey videonuza geliyorsunuz. Ve bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yorumlar açık. Gördüğünüz gibi yorum yazabil- yazabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.